Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Fatih. Üstünde A artı yazan matematik sınav kağıdımı sevinçle arkadaşlarıma gösterdim. Şu matematik sorularına bakın. Her birini bilmece çözer gibi çözmek gerekiyordu. Bir arkadaş, "Bravo kanka, bu gidişle ikinci Einstein olacaksın" dedi. Hepimiz keyifli bir şekilde güldük. Ancak o sırada evde beni neyin beklediğini bilmiyordum. Eve girince oturma odasından gelen konuşmaları duydum. Üvey babam Atilla, "Fatih ya kitap okuyor ya da ders çalışıyor. Oysa artık bir işte çalışacak çağa geldi ve bizim de paraya ihtiyacımız var" dedi. Annem buna karşı çıkarak, "O daha çocuk, izin ver de derslerine odaklansın." Atilla, "Evde bir dahiye değil, kendi masraflarını çıkartan birine ihtiyacımız var" dedi. O gece ertesi günkü sınava çalışıyordum. Ama annemle Atilla'nın yaptığı konuşma o kadar kafamı kurcalıyordu ki bir türlü konsantre olamıyordum. Kafamı dağıtayım diye bir bardak su içmek için parmak uçlarımda mutfağa yürüdüm. Balkonda birinin sessizce konuşması dikkatimi çekmişti. Konuşan üvey babamdı. Atilla'nın sesi korkuluydu. "Paranızı son kuruşuna kadar alacaksınız. Evime gelmenize gerek yok. Bana bir hafta verin. Parayı size getireceğim." Hemen kapının arkasına saklandım. Sonra da Atilla fark etmeden hızla odama döndüm. Birkaç gün sonra annemle Atilla'nın okulum hakkında tekrar tartıştıklarını duydum. Odamda ödevime odaklanmaya çalıştım. Ancak oturma odasından gelen sesleri göz ardı etmek imkansızdı. "Kredi kartı borcumuz her geçen gün artıyor. Yetmezmiş gibi bir de Fatih'in okul taksitleri var." Atilla çok kızgın görünüyordu. Annem yumuşak bir sesle, "Ama dersleri çok iyi, geleceği çok parlak" dedi. Üvey babam daha da kızdı. "Bunun bize ne faydası var? Yaşı yeterince büyük. Okulu bırakıp bir işte çalışmaya başlayabilir." Daha fazla kendimi tutamadım. "Yarı zamanlı çalışsam olmaz mı? Okul çıkışı işe giderim." Atilla buz gibi gözlerle bana baktı. "Tam zamanlı çalışman lazım. Artık okul mokul yok. Eğitimin için yeterince para harcadık zaten." Üvey babam vakit kaybetmeden planını uygulamaya koydu. Sabah internetteki iş ilanlarına bakarken beni çağırdı. "Şuna bak" diyerek bilgisayar ekranını gösterdi. Yıldırım Kurye, dağıtım elemanı arıyorlarmış ve hemen işe başlatıyorlarmış. Ekrandaki motosiklet fotoğrafını görünce duraksadım. Ama ben hiç motosiklet sürmedim. Üvey babam umursamadı. "Öğrenirsin. Bütün gün kitap okumaktan iyidir." "Yarı zamanlı çalışsam olmaz mı? Okuluma devam ederken de orada çalışabilirim" dedim. Atilla kestirip attı. "Uzatma da lafımı dinle. Yarın Yıldırım Kurye'de başlıyorsun." Ertesi gün Yıldırım Kurye'nin kapısındaydım. İçeri girmeden önce derin bir nefes aldım. Depoda tam bir kaos vardı. Her yer paket doluydu. Çalışanlar koşuşturuyordu ve motosikletler çalışıyordu. İri yarı bir yönetici oldukça eski bir motosikleti bana verdi. "Bu senin. Unutma, bu firmada daha hızlı teslimat daha fazla prim anlamına gelir." Sokaklarda hızla motor sürmek vücuduma adrenalin pompalıyordu. Bir kavşakta aniden önüme çıkan bir arabadan son anda manevra yaparak kurtuldum.
Arkamdan gelen bir diğer araba kornaya basarak neredeyse motosikletimin arkasına sürttü. Şehrin trafiğinde tüm gün arabalarla cebelleştim. Akşam olduğunda benim yaşlarımda birkaç çalışanın yüzlerinde rahatsız olmuş bir ifadeyle benim hakkımda konuştuğunu fark ettim. Biri başıyla motosikletimi işaret etti. Dostum, bu yeni çocuğa neden bu kadar külüstür motor vermişler? Bununla her an kaza yapabilir. Atilla'nın kararının nelere yol açabileceğini anlayınca karnıma sancı girdi. Hem okulumdan olmuştum hem de tehlikeyle burun burunaydım. O akşam işten eve geldiğimde tüm evin karanlık olduğunu fark ettim. Annem bir mum yakmış, onun ışığında yemek yapıyordu. Üzgün bir sesle Atilla tefeciden borç alıp hepsini Bitcoin'e yatırmış. Sonra da tümünü kaybetmiş. Adamlar da tabii peşine düşmüşler, dedi. İyi de bu mum ne? Elektriğimizi mi kestiler, dedim. Annem tam cevap verecekken Atilla hızla içeri girdi. Söndürün şunu. Burada olduğumuza dair bir işaret olmamalı, diyerek mumu söndürdü. Adresimi biliyorlar. Evde olduğumu anlarlarsa yanarız. Bana döndü. Bunlar peşimdeyken işe gidemem. Maaşının tümünü bana vereceksin. Ayrıca ek bir iş bul. Sonra da anneme, bu evde artık bedava yaşamak yok. Sen de çalışmaya başla. Evlere temizliğe gidebilirsin. İkiniz de eve para getireceksiniz, dedi. O günden sonra her günümüz bir öncekinden daha zordu. Gündüzleri motosikletle teslimat yapıyordum. Akşamları ise bir oto yıkamada araba yıkama işi bulmuştum. Annemse günlerini başkalarının evlerini temizleyerek geçiriyordu. Kazandığımız her kuruşu Atilla alıyordu. Bir gün annem, tefecilere olan borcumuz bitmeye yakın mı diye sordu. Tabii ki hayır. Kripto para işinin geleceği çok parlak. Tüm parayı Bitcoin'e yatırıyorum. Yine kaybettim ama emin ol yakında çok para kazanacağım, dedi. Bir sabah Yıldırım kuryenin kapısından içeri girer girmez müdürüm bana bir zarf verdi. Bu zarfı 15 dakika içinde bu adrese götür, diyerek zarfın üzerindeki adresi işaret etti. Adrese bakınca yutkundum. Ama bu adres şehrin diğer ucunda. Ancak uçarsam yetişirim. Müdür ters bir şekilde o senin problemin. 15 dakikayı sakın geçirme, dedi. Bir saniyelik tereddütten sonra mecburen frenleri de kendi de eski olan motosikletime bindim. Tam gaz giderken motosikletin sınırlarını zorluyordum. Her döndüğüm köşede aklımda sadece zarfı yetiştirmek vardı. Bir virajı hızla döndüğümde bir grup çocuğun sokağın tam ortasında oynadığını fark ettim. Kalbim o an ağzıma geldi. Frenlere asıldım ama neredeyse hiç tepki vermediler. Çocuklar tam önümdeydi. Ben direkt üstlerine gidiyordum. Bir şey yapmalıydım. Direksiyonu sertçe sağa kırdım. Kaldırımda dev bir ağaç vardı ve tek seçeneğim ona çarpmaktı. Ağaca korkunç bir şekilde çarptım ve sonrasında bir anda etraftaki her şey karardı. Bayılmadan önce en son duyduğum etraftan gelen çığlıklardı.
Kendime geldiğimde bir hastane odasındaydım. Annem endişeli bir halde başucumda oturuyordu. Kendime geldiğimi görünce gözyaşları içinde bana sarıldı. Anlamaz gözlerle baktığımı gören annem açıklama yaptı. Çok kötü bir kaza geçirdin. Vücudunda kırıklar var ama doktorlar kısa sürede iyileşeceğini söylediler. O sırada yanımda yatakta yatan küçük çocuk konuştu. Selam. Çocuklara çarpmamak için bir ağaca çarptığını söylediler. Sen bir kahramansın. Konuşacak gücüm olmasa da ona gülümsedim. Yeni bir arkadaşım olmuştu. Birkaç gün sonra annem hastane odasına gözlerinde yaşlarla geldi. Endişeyle "Ne oldu anne?" diye sordum. Gözyaşlarını silerek üvey baban hastane faturalarını ödemeyi reddetti. İş yerine sordum, maalesef onlar da ödemeyeceklerini söylediler dedi. Yan yataktaki çocuk Mete bizi dinliyordu. Babası Hakan Bey boğazını temizledi. Kulak misafiri olduğum için özür dilerim ama onlar eski motorla Fatih'i riske attılar. Şirket tüm masrafları ödemeli. Annem ağlayarak hasar gören motorun parasını bile bizden istediler dedi. Hakan Bey'in yüz ifadesi sertleşti. Bu sadece haksızlık değil, aynı zamanda yasa dışı. İsmim Hakan Yılmaz, avukatım. İzin verirseniz size yardım edeyim. Fatih'in şirketi mutlaka bunun hesabını vermeli. Annem çok rahatlamıştı. Mete gülümseyerek, "Bravo baba, Fatih bir kahraman. Patronları da bunu öğrenmeli" dedi. Takip eden günlerde Mete bana arkadaşlık etti. Birbirimize sürekli hikayeler anlattık ve espriler yaptık. Bir öğleden sonra Hakan Bey ve annem ciddi bir ifadeyle hastane odasına geldiler. Hakan Bey, Yıldırım Kurye geri adım atmak istedi. Tabii basında çıkacak kötü haberlerden korkuyorlar, dedi. Annem elindeki belgeyi gösterdi. Hastane masraflarını ödemeyi teklif ettiler. Hakan Bey sırıttı. Ama ben reşit olmayan birinin hayatını tehlikeye atmaktan, İhmalden ve senin ruh sağlığını bozmaktan 1 milyon dolar tazminat talep ettim. Yoksa mahkemeye gideriz dedim. Ve heyecanımı zorlukla kontrol ettim. Annem sevinçle kabul ettiler dedi. Şoke oldum. Ne? 1 milyon dolar mı verecekler? Mete babasına sarıldı. Sana babamın en iyisi olduğunu söylemiştim. Ya Atilla bunu öğrenirse? Tüm parayı alabilir diye mırıldandım. Annem elimi tutarak beni rahatlattı. Bu para senin Fatih. Seni tekrar okula göndereceğim. Hastaneden çıktıktan sonra annem yeni bir hayata başlamamız için bize yeni bir ev buldu ve Atilla'dan boşanmak için mahkemeye başvurdu. Bir akşam yemek zamanı zil çaldı. Ben açarım, kesin sipariş ettiğim pizza geldi diyerek kapıyı açmak üzere yerimden fırladım. Ancak kapıda Atilla'nın kızgın bakışlarıyla karşılaştım. Yoksa benden kaçabileceğinizi mi sandınız? Annem hemen yanıma geldi ve sinirli bir şekilde "Burada ne işin var Atilla?" diye sordu. Atilla bana döndü. Tazminat olarak 1 milyon dolar aldığını duydum. Kurye işine seni kimin soktuğunu hatırlıyorsun değil mi? O paranın yarısı benim. Annem aniden elinde tuttuğu kırmızı butona bastı. O anda evi inletecek şekilde alarm çalmaya başladı. Atilla'nın gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Ardından polis sirenlerini duyduk ve iki polis koşarak eve geldi.
Atilla inanmaz gözlerle önce içeri giren polislere sonra da bize baktı. Atilla, mahkemenin uzaklaştırma kararını ihlal ettiğin için seni tutukluyoruz. Bu eve 1 kilometreden fazla yaklaşamazsın. Atilla'nın yüzü sapsarı oldu. Mahkeme kararı mı? O da nesi? Annem sert bir sesle, mahkemeye başvurduk. Bir daha asla bu eve gelemeyeceksin, dedi. Polisler götürürken Atilla bize yalvarıyordu ama tabii işe yaramadı. Onu polis arabasına bindirip götürdüler ve huzurlu hayatımıza geri döndük. Bu buton çok işe yaradı diyerek annemin elindeki küçük kırmızı butonu gösterdim. Annem, umarım bir daha kullanmak zorunda kalmayız, dedi. Sonraki günlerde geçmişi geride bırakıp derslerime odaklandım. Artık hedefim belliydi. Başarılı bir öğrenci olmak, ardından iyi bir hukuk eğitimi almak ve Hakan Bey'in yaptığı gibi benim durumumda olanlara yardım etmek.